Merhaba arkadaşlar, Gül Masalı dizimizin analizine hoş geldiniz. Yeni bölümünde neler olacak tüm merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde Ece ve Toprak aşkı üç yıl önce Ece'nin Toprak'ı terk etmesiyle beraber bitmiştir. Bir ancak Ece tekrar Isparta'ya Toprak için geri dönmüştür. Fakat Toprak üç yıl önce Ece'nin bırakıp gittiği Toprak değildir. Toprak ve Gonca'nın birbirleriyle tanışması ikilinin hayatında yenilikler sunacaktır. Bu arada Ece Gonca'yı epey kıskanacak, Gonca'ya zarar vermeye bile kalkışacak. Fakat burada Toprak Gonca'yı herkesten koruyacaktır.
Bizimle paylaşabilirsiniz.
Ko- koruyacaktır. Ee, düşüncelerinizi bizimle e, paylaşabilirsiniz. Videolarımın devamı için kanalıma destek amaçlı olarak videolarımı beğenmeyi ve kanalıma destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.